Sürpriz yapalım dedik. Bugün biliyoruz ki Begüm'cüğümün doğum günü, Sayın Eliktim'in doğum günü. Bugün üyeler ve Current takımla birlikte, Current takımda temsilen ben geliyorum. Bildiğiniz gibi Begüm buraya dünyaca dilleri yazdı, dünya dillerini yazdı.
Çok emek verdim.
Biz de ona bir sürpriz yapalım dedik. İyi seyirler, iyi planlamalar diliyorum.
Ad günü mübarek olsun Begüm.
Sana halva ya coffee.
Baştan söyle.
Sana halva ya coffee.
Şanca Quella Begüm.
Komandi mübarek Begüm.
Feliz cumpleaños Begüm.
Feliz aniversario Begüm.
Buon compleanno migliore Begüm. Alles Gute zum Geburtstag Begüm.
Tando.
3
Ya. Tandoi.
3
Tandoi.
Ya.
Tandoi omeletto.
3. Doğum günü mutlu olsun bacım. Baştan şimdi.
2.
Doğum günün kutlu olsun Begüm. Adını.